Evet, hepiniz önde kanalından merhaba arkadaşlar. Benim ben bugün Mayın Tarlası'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir özellik öğrendim. Şöyle sağ sağ klik mi bilmiyorum. Sağ kliğe basarak böyle yapabilirsiniz. Bu bayraklar bu ben koyuyorum. Buna basıp sonra da yine bastığınızda soru işareti çıkıyor. Ben bunları da soru işareti yapacağım. Bunlar ne işe yarar arkadaşlar? Diyelim şunu patlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi patlatamıyorum. Bu da yani sizi şüphelendiriyor ne olacak diye. Bakalım ne olacak. Böyle oldu. Zaten şüphelendik neyime? Bir bir kesin şurada. Aslında gördüğünüz gibi bayrak koyduğumuz yerlerde çarpı şeklinde oluyor. Aslında bizimki Windows yedi olduğu için yani biraz kasabilir. Ben de az önce kastı. Zaten e, bunun ilk deneyişimde olmadı, yine çektim. Şu an siz izliyorsanız zaten bu olmuştu. Yavaş. Aslında gördüğünüz gibi iki iki. Tamam.
Baba, bu bizim eve gelen kaçak değil mi?
Evet, o kızım.
Evet arkadaşlar zor bir çatışma yaptık.
Zeynep su getir.
İki.
Allah'ıma şükürler olsun.
Tamam. Şurada bir çatışma var. Ben o çatışmayı düzelteceğim.
Yavaş. Tamam.
Amanin bu. Ben yeneceğim bunu. Aslında yenince çok güzel bir şey oluyor. Keşke gösterebilsem. Belki yenersem göz.
Parmaklarınızı uzatın.
Aksa okul nerede olduğunu bana söylersiniz.
Benimle evlenirsen o iptekini kurtaracağım mı dedi Kerem.
Sana verdiğim sözü
Evet arkadaşlar.
Kafkasya'da Ahıska Türklerine Rusların yaptığı eziyetler işte.
hem zihni hem
Tıklıyoruz.
Bir gemide yüz bin kişiyi sürgün ediyorlar.
Aksa bitmek üzereydi.
O yüz bin kişinin aşağı yukarı yetmiş bin kişisi yolda ölüyor. Zaten ölsün diye gönderiyorlar. Sürgün bahane. Sürgün adı altında kapıları kapatıyorlar.
Bundan şüpheleniyorum.
Kafkasya'ya, e, Sibirya'ya sürüyoruz diye.
Bundan, bundan, bundan.
Yemek vermiyorlar, su vermiyorlar, tuvalete kapıları açmıyorlar. Bir ay yolculuk yapıyorlar. Yaşar mı orada insan? İnsanlar aynı kabinde, aynı şeyde oğlunun öldüğünü, oğul babasının öldüğünü, babası hanımının öldüğünü gözünün önünde gördüler yani.
Evet, böyle bir adam oluşturduk.
Doktoru duydunuz.
Şimdi yes.
Haydi hepiniz dışarı. Mine'yle ben kalacağım.
Biz katliam yapmadık. Sürgüne gönderdik. Görevli, görevli, görev verdik.
Hmm.
Sıra geldi benim.
Evet, şuna diyorum. Şundan şüpheleniyorum. Şundan, şundan, şundan. Şundan da, şundan da şüpheleniyorum. Bunlardan şüpheleniyorum.
Öldü diye, öldü zannediyordu kadın. Evin önüne attılar. Yaşadığını duyunca delirdi. Çıldırdı.
Evet. Şimdi bitmesi için uğraşıyorum. Size bitince böyle oluyor. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Neden kısa olduğunu söylersiniz. Sinirlendim. Son kez oynayacağım. Patlarsa videoyu kapatacağım. Bak güveneceğim.
Aslanım. Oğlum.
Gördüğünüz gibi etrafına hiç patlamadan sanırım patlamıyorsa böyle.
Ne oldu ki içine?
He?
Ne oldu çocuğa?
İşkence ettiler. Günlerce dövdüler.
Nerede kaldın doktor ya?
Artık kurtarma şansımız yüzde sıfır.
Hoş geldin. Yetiş gözünü seveyim, yetiş.
Bir dakika, mikrofon bana uzak.
Biraz açılın şöyle nefes alsın.
Zaten şu an sesimi iyi belki duyuyorsunuzdur.
Biraz önce ağzında kan
Mikrofon bana uzak.
Belli ki hiç kanı
Neden uzak arkadaşlar, duyuyorsanız beni söyleyeyim. Neden? Çünkü çok yakın olunca ne oluyor?
Kerem ya çok bağırıyor bunlar. Nerede bunlar?
Kanını ayağa
Ya apartmanı
Tabii ki de
Arkada.
niye?
Sanki iki kişi aynı anda söylüyormuş gibi garip oluyor.
Bunun da durumu hiç iyi gözükmüyor. Yarası çok kötü bir biçimde iltihap kapmış. Ama önce bir Cemil'in yarasına bakalım.
Aksap o.
Çıkarın gömleğini.
Yani eğer izlemediyseniz tam göstermiyorum. Tam şuradaki karttan neyi izleyebilirsiniz? Tabii ki de bu serinin bu bu Mayın Tarlası'nın birinci bölümünü izleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay.